Evet, bugün Dumlupınar Medya kanalında dünya spor tarihindeki efsanelerden biriyle aynı zamanda yeni Güreş Federasyonu Başkanı Taha Akgül ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Öncelikle hoş bulduk. Tabii bugün hem valiliğimizin hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün davetçisi olarak Kütahya'ya geldik. Bugün inşallah burada hem güzel bir söyleşi programına katılacağız hem de aynı zamanda Türkiye Güreş Federasyonu U17 yaş grup müsabakalarını biz buraya verdik Kütahya'ya. Hem de genç kardeşlerimizin müsabakalarını izleyeceğiz. Bugün Greco-Romen güreşi inşallah müsabakalara götürüyoruz. Burası Türkiye Şampiyonası öncesinde bir elemeydi. Biz bunu dörde böldük. Türkiye'nin dört ilinde, Türkiye haritasını dörde bölerek bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Burada ilk 8'e giren sporcuları biz inşallah Türkiye Şampiyonası'nda tekrar yarıştıracağız. Ve orada da şampiyon olan sporcularımız da Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etmeye hak kazanacaklar. Kütahya bizler için her zaman değerli olmuştur. Spor anlamda da değerli bir ilimiz. Buraların Anadolu'nun hep güreşe bir potansiyeli vardır. O yüzden biz burayı önemsiyoruz. Gençlik Spor İl Müdürümüz Bülent Bey sağ olsunlar, sporu çok seven, destekleyen, sporun içerisinden gelen birisi. İnşallah kendisinin güreşle alakalı projeleri de var. Hem Sayın Valimiz de yine aynı şekilde güreşi, güreş sporunu seven birisi. İnşallah burada güreşi canlandıracağız. İnşallah Kütahya güreşine neler yapabiliriz? Bugün hem bunları konuşacağız. Hem işte genç arkadaşlarımızla beraber olacağız. Onlara tecrübelerimizi aktaracağız. Bizleri buraya davet eden hem valiliğimize hem Gençlik Spor İl Müdürümüze teşekkür ediyorum.
Kütahya'yı nasıl buldunuz ve Kütahya'dan da ileride bir Taha Akgül çıkartabilir miyiz?
Niye çıkmasın? Tabii ki çıkabilir. Dediğim gibi Anadolu coğrafyasının fiziki yapıları, genetiği hemen hemen aynı. Burası da bir Anadolu toprağı. Yani bu bölge insanının da güreşe yatkınlığı kesinlikle var. Yani güzel bir ilimiz. Atmosfer çok güzel, şehir çok güzel, insanlar çok samimi. O yüzden dediğim gibi Ataspor güreşten de bu ilde niye Avrupa Dünya Şampiyonu, Olimpiyat şampiyonları çıkmasın? Bu bir eksiklik olduğunu düşünüyoruz. Ve güreş anlamında yatırımın daha artması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda il müdürümüzle beraber inşallah bakanlığımızın da desteğiyle birlikte projeler yapıp inşallah burada Kütahya güreşini geliştireceğiz.
Bir olimpiyat şampiyonu olarak genç sporculara neler tavsiye edersiniz?
Genç kardeşlerimize tavsiyem öncelikle sevdiği işi yapsınlar. Yani bu sanat olur, spor olur. Yani hayatın her alanında insan sevmediği işte fedakarlık yapamaz. Genç kardeşlerimiz öncelikle yapacakları işleri severek yapsın. Burada bu hangi branş olursa olsun. Yani çünkü insan sevmediği bir işte fedakarlık yapamaz. Eğer spor yapıyorlarsa da çalışma, beslenme ve dinlenmelere dikkat etmeleri gerekiyor. Bu üç temel faktörü yerinde yaptıklarında inşallah başarılı olmama şansları yok. Ben bunlara hep dikkat eden bir sporcu oldum. Kendilerine tavsiyem çalışma, beslenme ve dinlenme. Bunlara çok dikkat etsinler. Eğer yaptıkları işleri seviyorlarsa ve fedakarlık yaptıkları takdirde de yaptıkları işte belki büyük bir şampiyon olamayabilirler ama ya iyi bir antrenör ya da iyi bir yönetici olabilirler. Onlara tavsiyem bu olur.
Peki federasyonun gelecekteki proje ve hedeflerinden bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii hedeflerimiz Öncelikle bizden beklenti çok yüksek. Biz buraya seçildik. Hem bakanlığımızın, milletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, yani bürokrasimizin, ülkemizin her alanı bizden bu alanda çok büyük başarı bekliyor. Ama bu alanda bizlere zaman gerekiyor. Neden? Şu an altyapıda bir maalesef zayıflama söz konusu. Bunu biz tekrar toparlamamız için biraz zamana ihtiyaç var. İnşallah 2028 Olimpiyatlarında Los Angeles'ta ve 2032 Olimpiyatlarında güreş tekrardan o hak ettiği zirveye ulaşacaktır. Bizler millerde en iyi şekilde ülkemizi temsil ettik. Şimdi yöneticilik alanında ülkemizi temsil ediyoruz. İnşallah elimizden geleni bunun için yapacağız. Bununla alakalı Anadolu ile alakalı hem Güneydoğu ve Doğu ile alakalı çok güzel projelerimiz var. Ama dediğim gibi toparlanma nasıl, bu altyapıdaki yok oluş nasıl yavaş yavaş olduysa toparlanma da yavaş yavaş olacak. Dediğim gibi milletimiz bizlere biraz zaman tanısınlar. İnşallah biz güreş en iyi şekilde hizmet edeceğiz ve güreş tekrardan dünya güreşini, Türk güreşini en iyi hak ettiği yere getireceğiz.